Merhabalar, ben Celil Emre Erkan, Kontrol Otomasyon Teknolojisi öğrencisiyim. Ee, bu videoda staj projemi anlatacağım. Staj projem bir ayarlanabilir güç kaynağı devresi olacak. Önce temel anlamda malzemelerden bahsedeceğim. Ee, burada bir e, iki yüz yirmi volta ayarlanmış bir alternatif gerilim kaynağım var. Ee, burada bir transformatörüm var. Bu transformatörüm benim e, girişteki iki yüz yirmi voltumu çıkışa on iki volt civarında bir değer olarak düşürecek şekilde ayarlandı. Ee, burada bir köprü diyot sistemi var. Ee, bu köprü diyot e, gelen gerilimi köprü, e, köprü işleminden geçirecek. Oradan sonra kondansatörlerin filtre işlemi görecek. E, L M üç yüz on yedi voltaj regülatörüm bize ayarlanabilir bir regüle işlemi sağlayacak ve en son çıkışımda da e, D C bir gerilim elde etmiş olacağım. Bu potansiyometrem yardımıyla bu ayarlanabilir bir şekilde olması için. Evet, şimdi simülasyon üzerinden tek tek anlatımıma başlıyorum. E, burada, e, bahsettiğim gibi iki yüz yirmi voltluk bir alternatif gerilim sinyalim var. E, bu trafomdan geçerek on iki voltluk bir alternatif sinyale düşürüldü. E, burada dikkat edilmesi gereken nokta, burada hala D C'ye ulaşamadık. Hala alternatif bir gerilimdeyiz. E, transformatör gerilimin türünü değiştirmeden alternatifse alternatif bir şekilde sadece düşürüp ya da arttırmaya yarar. Biz burada düşürme görevini de kullanıyoruz. on iki volta düşürdü değerimizi. Ee, sonra burada bir köprü işleminden geçiyor. Bu köprü işlemini basitçe anlatacak olursam, e, alternatif gerilim sinyalini anlatayım öncelikle. E, alternatif gerilim nedir? İşte sıfırdan başlar, pozitif alternansa yükselir. Sonra sıfıra inip negatif alternans üzerinden tekrardan sıfıra tamamlar. Yan bir dalga oluşturur sürekli. Buna alternatif sinyal diyoruz. Ve bu köprü diyotlarımız buradaki bizim negatif alternansımızı devre dışı bırakmak. Sadece pozitif alternans üzerinden çalışmamızı sağlamak. Şöyle grafiğini de gösterecek olursam gördüğünüz gibi sıfırdan pozitif alternans tekrar sıfır. Ee, köprüleme işleminden sonraki, e, grafiğimiz bu şekilde olacaktır. Sadece pozitif alternanslar üzerinde çalışıyoruz. Oradan çıktıktan sonra filtre işlemimiz var. Ee, filtre işlemimizde burada yapmış olduğumuz, e, işlemi birazcık daha doğru akıma yaklaştırmak olacak. Yani bu ne demek? Burada sıfıra düşmesini istemiyoruz artık gerilimimizin. O yüzden kondansatörlerimizi sürekli şarjlayıp tekrardan boşaltarak, e, filtre işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu filtre işlemi sonucunda elde edilen grafiğimiz de şöyle olacak. Şimdi sıfırdan başladı, pozitif alternansın maksimum değerine indi, ay, geldi. Sonra tam inerken kondansatörler tekrar şarj olmaya başlıyor. Şu şekilde şuradan mesela tekrardan yükseliyor. Tekrardan azalırken tekrardan kondansatörler devreye giriyor. Bu şekilde, e, gerilimi, gerilim sinyalinin sıfıra inmesini engellemiş oluyoruz.
Filtre işleminden sonra, e, bir regüle işlemimiz var. Bu L M üç yüz on yedi L entegresiyle yaptım ben burada bunu. E, bu entegrenin bize sağladığı şeyler ayarlanabilir bir çıkış sağlamak aynı zamanda. E, burada da sinyalimiz artık regüle edilip o tepecikli, e, gerilimi daha düz bir çizgi haline getirmesine yarıyor. Ve artık gerilimimiz bu işlemden sonra, e, doğru akım, doğru gerilim sinyaline ulaşmış oluyor. Düz bir grafik şeklinde. Bunları zaten osiloskop yardımıyla da göstereceğim. Şimdi burada gerilimimiz üç volt gözüküyor. Potansiyometremizi biraz arttırıyorum. sekiz volt, on üç volt gibi değişiyor şu şekilde. on dört volt gibi değişkenlere sahip. dokuz altmış yedi. Burada çıkış gerilimini bu potansiyometre yardımıyla arttırıp azaltabiliyoruz. Ee, şimdi osiloskop yardımıyla şöyle osiloskopumu alayım şuradan. Şöyle önce giriş sinyalini göstereceğim. Şöyle simülasyonumu başlatıyorum. Sarı kanaldayız. Şöyle birazcık pozisyonunu değiştiriyorum. Ortalayalım. Şu diğerlerini kapatayım. Bunlarla işim yok. Kullanmıyorum. Evet, gördüğünüz gibi işte başladı. Negatif alternansa düştü. Tekrar pozitif alternans gibi gibi devam ediyor sürekli bu sonsuz bir şekilde. Şöyle göstereyim pozisyonunu. Böyle bir klasik bir alternatif gerilim sinyali aslında. Ee, sonra bir de çıkış gerilimimizi göstereyim. Artık doğru akıma dönüşmüş olan çıkış gerilimimizi göstereyim. Şu şekilde. Şuradan tabii bir ayar yapmam lazım. Evet. Hı. Evet, monitörümüzde gördüğümüz gibi burada artık tekrardan şu diğer channel'ları, kanalları kapatıyorum. Şunu birazcık aşağıya ortalayayım. Gördüğünüz gibi artık sürekli tamamıyla doğru bir gerilim, düz bir sinyal elde etmiş olduk. Şu an dokuz nokta altmış yedi voltluk bir sinyal elde ediyoruz burada. Ee, bu şekilde doğru akımı, doğru gerilimi elde etmiş olduk güç kaynağımız sayesinde. Evet, osiloskopumuzu kaldırıyoruz. Ee, şimdi yapmamız gereken işlem burada devremizin baskı devre şemasını oluşturmak. Onun için buradaki R S butonuna tıklıyoruz. P C B, e, ekranımız geliyor burada. E, burada bir sarı çerçeve belirliyoruz. Bu sarı çerçeve bizim plaketimizin boyutu aslında. Bu şekilde bu, e, istediğimiz boyuta getirdikten sonra elemanlarımızı, şu an hepsi dizili olduğu için burada gözükmüyor. E, tek tek, e, gerekli düzenlerde, gerekli şeylerde diziyoruz. Burada düzen oluşturmanın şöyle bir faydası var. Hem elemanların yerini rahatlıkla bulabiliyoruz bir arıza falan çıkarsa diye. E, hem de yollarımız, eğer bunları karışık dizersek yollarımız da karışık olur ve daha çok bize hani hata verir, atlama yapman gereken yollar oluşturur. O yüzden, e, gerektiğince, elimizden geldiğince düzenli dizmeye gayret ediyoruz burada. E, burada elemanları tek tek buradan alıp yerleştirdikten sonra yine Proteus'un bir özelliği olan otomatik çizimde ayarlamalarımızı yapıyoruz. Ben T yirmi kalınlığında yolları kullandım. Sadece alt, e, bakırı kullanacağım burada. Tek katmanlı bir çizim yapacağım.
E, o yüzden bottom copper'ı seçtim. E, bu şekilde yollarımı, komutlarını verdim. Sonra buradan otomatik çizimden çizimimi başlattım. Bu şekilde gördüğünüz gibi çizimleri oluşturdu. Burada bir atlama yolu verdi bana. Bu atlama yolunda bir atlama teli yardımıyla e, bu şekilde gerçekleştirmiş oldum atlama işleminde. E, burada şu anda silik olan kısımları görüyorsunuz. Normal şartlarda ben şu an simülasyon üzerinde yapacağım için, yaptığım için anlatımı. O yüzden klemensleri kaldırdım. Normalde burada, burada, burada ve burada klemens bağlantıları var. Çünkü e, R S'teki çizimi hem kolaylaştırmak amacıyla hem de şöyle bir mantığı var bunun. Bu devre günün sonunda kutulanacak bir hale gelecek. Bir güç kaynağı kutusu olacak. E, o yüzden potansiyometrenin ve çıkış geriliminin, mesela örnek veriyorum, e, içeride kalmaması gerekiyor. O yüzden klemens yardımıyla bu uzatmalar kullanılarak kutunun dışına çıkartıyoruz bu ayarlamaları. Aynı şekilde giriş gerilimi dışarıdan besleme alacağı için onu da bir klemens yardımıyla dışarı çıkartıyoruz. E, transformatörü aynı şekilde dışarıdan bir e, beslemeyle, bağlantıyla hallediyoruz. E, o yüzden burada şu an R S çiziminde silik yerlerin olma sebebi bu. Burada klemenslerin bulunmaması. Şurada klemenslerimi de zaten burada bu şekilde ekleyebiliyorum bağlantılarını. Ee, şimdi üç boyutlu modellemeye geçecek olursak, üç boyutlu modellemesi de bu şekilde devremin. Yine her şey bir düzen içinde. Burada giriş gerilimi, burada trafo bağlantılarının yapıldığı alan, köprü işlemi, filtre işlemi ve regüle işleminin yapıldığı alanı görmekteyiz. Ee, aynı zamanda I R potansiyometremizin çıkışı, doğru akım çıkışımızı da burada görebiliriz. Şimdi burada, e, yollarını görmediğimiz kısımların olması normal. Az önce bahsettiğim konudan dolayı. E, burada klemens bağlantılarının şu an bulunmadığı için yolları program görmüyor. Normalde burada zaten, e, proje dosyamda da belirttiğim gibi görsel olarak yollar aslında bağlı. Sadece burada şu an simülasyon üzerine anlattığım için o yollar gözükmüyor. E, ayarlanabilir güç kaynağı devremde bu şekildeydi. E, umarım anlatımım akıcı ve güzel olmuştur. Anlaşılır olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.